Çocuklar ne yapıyorsunuz? Neden bu kadar üzgün duruyorsunuz siz?
Şeker istiyorum.
Şeker mi istiyorsunuz? Ama şeker yok ki. Şekerimiz bitti. O zaman size bir sürpriz yapabilirim.
Ne?
Şeker alın bakalım. Al bakalım. Aa, Kuzey sana kalmadı. Kuzey. İşte Elif paylaşır mısın Kuzey'le? Defne Zeynep sen paylaşır mısın? Paylaşamaz mısın Defne Zeynep? Şeref sen paylaş bakalım. Aa, Kuzey ben sana bakıp geliyorum tamam mı şimdi? Bekle bir dakika hemen sana bakayım ben. Çekmecelerde olması lazımdı Kuzey ya. Dur bakalım burada var mı acaba? Burada yokmuş. Burada da yok. Kuzey şansına hiç kalmadı mı acaba? Burada da yok Kuzey ya. Şeref, Elif. Hadi Kuzey'le paylaşın ya. Hiç kalmamış şimdi markete de çıkamam. Yağmur yağıyor. Ne yapacağız şimdi? Elif sen kardeşine paylaşmaz mısın? Kuzey sana şeker kalmadı Kuzey ya. Ne yapacağız şimdi? Şeref sen ver bakalım. Hadi.
Hayır.
Vermiyor musun? Sen ver Defne Zeynep.
Hayır. Olmaz.
Elif sen ver var ya.
Hayır, hayır, hayır.
Ama kardeşine paylaşabilirsin. Herkes elbisesinin rengini almış ya. Kuzey sana hiçbir şey kalmadı ablacığım. Ne yapacağız şimdi?
Benimkinde bu şerif.
Defne Zeynep yeşil yeşil. Elif'in de pembe pembe. Şeref'in de yeşil yeşil. Kuzey sana hiç şeker kalmadı. Ne yapacağız şimdi? Ne yapalım, dışarı çıkıp alsak mı acaba? Yağmur yağıyor ama. Dolaplara bakalım. Verin bakalım şekerleri şimdi.
Hayır.
Şimdi verin, topluyorum şekerleri. Ondan sonra bakalım. Kuzey'e bulursam size de vereceğim.
Anne ben de çapladım.
Kuzey'e bulamazsam vermeyeceğim. Tamam mı? Şimdi gidip bir daha bakalım çekmecelere. Kuzey'e bulamadım çünkü. Bakalım burada var mı? Burada yok. Şuraya bir daha bakayım. Sanki burada vardı, hatırlıyorum ya. Aa, buradaymış işte. Çocuklar bakın size şeker buldum. Çocuklar bakın şekerleriniz burada. Al bakalım, al bakalım.
Ben de istiyordum.
Defne'ye kalmadı şeker. Ama böyle haksızlık oluyor. Herkes istediğini aldı. Defne de pembe şeker istiyor. Şimdi şekerleri verin, gözünüz kapalı seçin şekerleri, tamam mı?
O zaman bir benim. Bir.
Tamam.
Hayır ben. Bir ben.
Bir Elif.
Ben bir. Bir iki.
Kuzey kim bir?
Hayır bir bir. Bir. Ben iki. Ben iki. Ben üç.
O zaman e, küçükten büyüğe doğru yapalım mı?
Ben iki. Ya.
Büyükten küçüğe doğru mu yapalım?
Evet. Birden üçe doğru.
Tamam, büyükten küçüğe doğru yapıyoruz, tamam mı?
Benden sonra ilk boy olarak ama
Hanginiz olsun? Yaş olarak mı, boy olarak mı yapalım? O zaman ilk kızlardan başlayalım bence. Nasıl fikir?
bence kızlardan. İlk Defne.
Değil mi? Kızlardan başlayalım. Defne Zeynep, kapat gözlerini, seç bakalım.
Defne gözlerini kapat. Seç bakalım.
Seç bakalım. Bir tane aldın. Hadi çık bakalım. Şimdi Elif sen gözlerini kapat bakalım. Sen seç bakalım. Aa, Elif de aldı.
En sevdiğim.
Kuzey, bu da sana kaldı. Seç bakalım sen de. Şeref, bu da senin.
Ben bu rengi istemiyorum.
Ama anneciğim ne yapalım, böyle gözünüzü kapattık. Kime ne denk geldi? Sonu verdik.
Bence de artık yeter ya. Çünkü yiyelim artık şekerlerimizi.
Hayır.
Fark etmez artık yani.
Olur mu Şeref?
Kuzey de bunu istiyordu.
Olmaz mı?
Ben seçtim Rengini.
Ya sana pembe düştü. Defne Zeynep seninki hangi renk? Kuzey de yeşil istiyordu.
On iki hangi aramalı bakalım bir.
Bakayım. Ne yazıyor üstünde? Elif oku bakalım. Kuzey onu istiyordu galiba ya. Defne'ye geldi o da.
Hayır, hayır.
Defne aldı. Aa, almadı mı?
Hayır, ben pembe istiyordum.
Kaçmaya çalışıyor bir de. Sen pembe mi istiyordun? Ya ne yapacağız şimdi? Bak herkese farklı renk düştü ya.
Bu da ahududulu.
Ahududulu mu? Sen onu mu istiyorsun? Tamam, Elif memnun. Kuzey sen sevdin mi?
Sen ahududuyu sevmiyorsun.
Sen ne istiyorsun Şeref?
Ekşi seviyorum. Ekşi adlı tatlı oluyor.
Şeref sen ne istiyorsun? Bak Kuzey pembeyi istiyormuş, ona da yeşil düştü. Erkeklere yeşil, kızlara da pembe denk geldi o zaman. Değil mi?
Evet. Evet artık yeter ya.
Bence de artık herkesin rengi kendinde kalsın.
Hayır hayır hayır.
Hay kavga ediyorlar bir de. Hayır, o Defne'nin abisi artık. <laughs> O Defne'nin, bırak onu. Tamam şimdi Elif o sende kalsın, bu da Şeref'te kalıyor. Kuzey o da sende kalsın. Defne bakayım. Tamam o da senin artık, tamam mı Defne Zeynep? Hadi yiyin bakalım, açabilirsiniz şekerlerinizi. Kaç Defne kaç.